Herkese merhaba. Bugün bir hafta boyunca aldığım bütün araçları inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kanalım da burada. İlk videomuz dün paylaşmıştım. Bugün ayın 31 ama siz videoyu büyük ihtimal birinde göreceksiniz ayın. Şu an 404 aboneyiz ve ilk videomuz 35 izlendi. Yavaş yavaş inşallah büyüyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir hafta boyunca aldığım araçlar burada. Şöyle göstereyim. Godzilla çok bilinen bir araç. Mercedes-Benz 300 SL. Corvette, arkada Nissan Silvia S15, Ford Escort RS 1600 ve Porsche var arkada gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu arabaları ben hepsini tek bir yerden almadım. Hani birini Migros'tan aldım. Hani hepsi farklı farklı yerden alınmış. Beraber alınan şu iki araç var. Porsche ile Mercedes. İncelemesine geçelim arkadaşlar yavaştan. Bununla başlayalım. Şimdi Godzilla zaten herkesin bildiği bir model. Koleksiyon yapanlar arasında bilinmeyen bir model değil. Ve kara borsaya düşen bir araç. Sahibinden de 470 liraya kadar bulabilirsiniz. Acayip pahalı yani. Bu arada arkada da kuş sesi var. Kusura bakmayın. Bu 6. başlayışım video için. Ama bir tık daha sustu yine. <laughs> Ben arabayı 470 liraya kadar gördüm. Ama ben raf fiyatına aldım Migros'tan. Bunu hatırlamıyorum ama Migros olmayabilir. Kırtasiyeden almıştım galiba. Güzel detay, yani ön detayları bence bir tık daha belirtilebilirdi. Arka detayları gayet güzel yapılmış. Şurada plakanın üstünde Skyline yazısı var, görüyorsunuz. Rengi de yani çok aranan bir model zaten. İşte Nissan Skyline GT-R R32. İkinci modelimiz Mercedes-Benz 300 SL. Bu model de yani bu da değerli modelde geçiyor ama ben şahsen çok beğenmiyorum ama aldım yine de değer olduğu için. Gördüğünüz gibi arka detayları şöyle yani yapılmamış. Far detayları hiç yok. Hani çizilip boyanmaması da değil sorun. Hiç gösterilmemiş. Burada yani yine gösterilmiş ama bir boyanma bence daha bir detay yapılabilirdi. Tek şurada şöyle üçlü çizgi var. Bir de şurada 2 numara yazıyor. Bence daha detaylı yapılabilecek bir araçtı. Ve 3 Corvette. Bu Corvette bence çok güzel bir araba. Şu arka detayları Corvette logosu var. Farlar boyanmış. Jantlar kırmızıya boyanması da bence çok uyumlu olmuş. Çünkü kendi rengi de kırmızı. Baktığınız ön detayları da muhteşem yani. Şu çok üstü açık arabaları ben fazla seviyorum aslında. O yüzden bu da sevmeme bir tık neden oldu ama detayların olması zaten ben detaylara çok dikkat eden bir koleksiyoncuyum diyebiliriz. Şu araç da gerçekten harika bir model. Şu ön camların, ön farların camdan yapılması. Arkada da farlar gösterilmiş ama bence bir yani camdan tamam ama bence bir renklendirmesi daha güzel dururmuş. Şurada Liberty Walk yazısı var. S15 olduğu için şuraya 15 yazmışlar. Bir de bunun sarısı var ama sarısı açı var. Bir de o arabanın aynısının şu Fast and Furious var. Bence keşke farklı olsaymış isimleri. İkisi de S15 diye geçiyor. Şöyle göstereyim. S15. Bir de buna bakın.
Şöyle gözüküyordur. Evet, bakın S15. Bence farklı bir şey olsa daha iyiydi. Bu modelde arkadaşlar aslında Godzilla'yı ben beraber bununla görmüştüm. Bunu da almayacaktım ama arkadaşımla gittik, o da al demişti. Yani jantlar güzel yapılmış bence. Üstünde Goodyear logosu var. 4 yazıyor. Şöyle altı da sade. Ama ben beğendim nedense modeli ya. Ön detayları, farlar gösterilmiş ama boyanmamış. Arka farlar yani. Plakalı bir yazı yazsalar bence güzel olabilirmiş. Ve bu da çok beğendiğim bir araç. Porsche Panamera Turbo S. Bir kere Porsche'ların yani çoğu 911 GT3'ün de camları. Camları ne ya? <laughs> Farları camdan. Arkası da boyanmış. Bence farların böyle arka tarafının boyanıp ön tarafının camdan olması çok güzel duruyor. Şöyle alttan da gösterelim ışığa karşı. Ben yani böyle daha çok tercih ediyorum. Çünkü ön farların camdan yapılıp arka farların boyanması çok estetik duruyor bence. Bunu da böyle koyduğumuzda şu an bir haftada aldığım bütün araçları incelemiş olduk. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle koyalım. Burada da mini GT'ler var. Şöyle. Bunların zaten videosunu da şöyle gördüğünüz gibi koymuştum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizce hani siz bu altı arabadan en çok hangisini beğenirdiniz? Ben şahsen Godzilla'yı tercih ederdim. Ama beklentilerim 3 arabadan. Ya bu ya bu ya da Godzilla diyeceğinizi düşünüyorum ben. Çünkü çok bu arabayı tercih edeceğinizi düşünmüyorum. Mercedes'in yani detaya bakan bir koleksiyoncuysanız bence tercih etmezsiniz. Ama Mercedes'leri seviyor olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu ikinci videom. İkinci videoya bir tık daha izlenme artarsa, beğeni ve yorumlar da gelirse çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.